Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fiat Gülen'le birlikteyiz. İlk önce beni kabul ettikleri için çok teşekkür ederim. Onlara saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum ve hemen aracı incelemeye başlıyoruz. İlk aracımız Egea. İlk önce size şöyle fiyat listesini çekeyim. En çok satan sedan. Hem az yakmasıyla hem ucuz olmasıyla gayet iyi. İlk önce far teknolojisiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi güzel bir far yapımız var. L E D teknolojilerine sahip. Aynı şekilde aracımızın ön kısmına da şöyle ilerliyor. Baktığın zaman önden çok keskin duruyor. Bu yeni Fiat logosu bence eskisine göre daha hoş. Şöyle uzaktan da bir çekeyim. Alttaki krom parçalar. Şuradaki sis lambalarımız boydan boya devam ediyor. Hoş duruyor. Yine aynı şekilde aracın üzerinde duran bu çizgilerde araca ayrı bir hava katmış ve aracın rengini bu arada çok beğendim. Şöyle aracımızı incelemeye devam edelim. Aracımızın jantlarını şöyle sizlere göstereyim. Ee, öndeki amblem farklı, buradaki amblem farklı. Keşke buradaki de öyle olsaydı. Çok güzel gözüküyor. Şöyle devam edelim aracımızı incelemeye. Aracın rengi böyle yeşil ama çok tatlı bir yeşil. Çok hoş hoş şirin duruyor. Aynı şekilde arka kısmımız. Ve bagajımıza gelelim. Şöyle. Sedan olarak çok iyi. Yakıt olarak da çok iyi. Ee, böyle sıfır araba almak isteyenler fakat çok bütçesi olmayanlar insanlar için biçilmiş bir kaftan. Aynı şekilde aracımızın bagajı yarım kalkıyor. Camla beraber kalkmıyor. Yine şurada küçük bir stop lambamız var. Şöyle sizlere içlerini göstereyim. İçerisi bayağı büyük, yani bayağı bayağı geniş. Ee, şurada bakalım bir şey var mı? Poşet asacağımız herhangi bir şeyimiz yok. Şöyle kaldırdığımız zaman altında güzel bir istepne bizleri karşılıyor. Yükleme eşiğine baktığımızda da çok yüksek bir yükleme eşiğine sahip değil. Yine aynı şekilde yağmurlu havalarda eliniz kirlenmesin diye. Tabii ben kapatamadım. Aracımızı şöyle bagajını kapatıyoruz. Şimdi arka koltuklara geçelim. Evet. Şöyle aracımızın içine bindiğimizde. Evet. Şimdi kapımızı da kapattık. İlk önce bizi şöyle sert plastik karşılıyor. Küçük bir krom parçamız mevcut. Camlarımızın hepsi elektrikli. Şöyle sizlere de göstereyim. Önünde küçük bir yer var. Altında iki tane bardaklık var.
Koltuğa baktığımızda koltuklar gayet hoş, e, güzel beli destekliyor. Yine aynı şekilde ön taraftaki bulunan koltukların arkasında cepler var. Gayet kullanışlı. Ortada yok denecek kadar küçük bir şaft tüneli var. Yani şöyle iki parmaklık diyebiliriz. Arkada herhangi bir U S B veya soket çıkışımız mevcut değil. Şöyle sizlere koltuk tasarımlarını da göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Buraya beliniz tam oturuyor. Hoş. Ortada inen bir kol dayanağımız yok. Isofix bağlantılarımız şurada gizli. Yine aynı şekilde diz mesafesi oldukça iyi. Yani bir karışık diyebiliriz. Baş mesafesi de üç parmak diyebiliriz. Şöyle aracımızın ön kokpitini çekiyorum ve hemen aracımızın ön kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Fiat Egea Sedan aracımızın ön kısmını inceliyoruz. Yine aynı şekilde dört camımız elektrikli. Aynalarımızı elektrikli olarak düzeltebiliyoruz. Küçük bir kapı tutacağımız var. Yine şuralar sert plastik, buralar kumaş. Altında güzel iki tane bardaklık var. Şöyle iç kokpitini de göstereyim ve aracımıza binelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen koltuğumuzu geri alıyoruz. Şöyle sizlere ön tasarımı göstereyim. Gayet hoş, sade, güzel, alışıyor göz. Ee, iki tane analog göstergemiz var. Ortasında küçük bir yol bilgisayarımız mevcut. Yine aynı şekilde burada lastik basıncını ayarlayabiliyorsunuz. E S P'yi kapatabiliyorsunuz. Far ayarlarını yapabiliyorsunuz. Direksiyon üzerindeki tuşları sizlere göstereyim. Burada menüler var. E, sesli komut sistemimiz var. E, açma kapama aramamız var. Yine aynı şekilde burada hız sabitleyicimizi de açıp kapatıp arttırabiliyoruz. Güzel dokunmatik bir multimedya ekranına sahip. Aracı kullanırken e, kolunuz direkt buraya gelebilir. Hani güzel bir şekilde e, kullanabilirsiniz. Çok da uzakta değil. Direksiyonumuzda city modumuz var. Direksiyon e, yumuşaklığı ile ilgili biliyorum. E, aracımızın içerisinden e, bagajımızı açabiliyoruz. E, kilit tuşumuz, flaşörlerimiz ve auto off tuşumuz var. E, güzel fiziksel üç tane e, yuvarlak olarak konumlandırılmış e, klima kumandalarımız mevcut arkadaşlar. Sizlere de şöyle göstereyim. beş ileri manuel şanzımanımız mevcut bu aracımızda. Şöyle göstereyim. Güzel, hoş. Elektronik bir park frenimiz var. Pardon, mekanik. <laughs> İki tane bardaklığımız var. Kol dayanağımız var. Kol dayanağının içi iyi. Şöyle biraz koltuğumu ileriye alayım. Bakalım. Şöyle debriyaja, debriyaja bastığım zaman yiyor yani. Biraz dişli şey.
Hoş. Dikiz aynamızı size şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde burada aydınlatmalarımız mevcut. Da, ama şu anda araba çalışmadığı için <laughs> açamadım. Yine aynı şekilde havalandırma menfezlerimizin etrafındaki gri parçalar aracın ön tarafında da devam ediyordu. Malzeme kalitesine baktığımızda buralar sert plastik, yani güzel, hoş, kötü durmuyor. Aynı şekilde burada da devam ediyor, burada da devam ediyor. Son olarak da torpidomuzu açtığımızda evet, gayet yeterli bir alana sahip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ara, Fiat EGEA aracımızı inceledik. Pardon, Fiat EGEA Sedan aracımızı inceledik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.